Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kendi petlerimi gösteriyorum. Evet arkadaşlar, eğer sevdiğiniz veya beğendiğiniz pet olursa sadık dost takası yapmak isterseniz yorumlara yazın. Eğer adil olursa zaten yapabiliriz ama adil olmazsa kusura bakmayın ama yapamam tabii ki. Neyse, evet ben petlerimi göstereyim, siz de inceleyin. Evet. Şöyle petlerim var. İki ayaklı mor kapibaram var. Hip hopçu tavşanlarım var. Jabalino azulum var. Pumps var. Dikikli var. Joker sadık dost var. Şöyle göstereyim devamını da. Evet. Hemen şöyle hızlıca da bir yine göstereyim. Evet arkadaşlar, benim petlerim bu kadardı. İstediğiniz petler varsa yorumlara yazın lütfen ama lütfen adil olsun. Yani adil olmazsa veremem tabii ki. Sizi çok çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.